YENİKAPI'DA 10. Sinop Günleri coşkuyla başladı. Yenikapı'da düzenlenen 10. Sinop Günleri, Simdef Federasyonu Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşları Koordinatörü Hasan Dalkıran ve Siyad Federasyonu Başkanı Adnan Çeliker'in ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin il tanıtım programlarına verdiği katkılarıyla Sinop Günleri büyük bir başarıya ulaştı. Etkinlik alanında Sinop'un meşhur yöresel lezzetleri, el sanatları ve kültürel ürünleri sergilendi. Ziyaretçiler Sinop'a özgü yiyecek ve içecekleri tatma fırsatı buldu. Özellikle Sinop mantısı, katıklı ekmek ve Sinop pidesi büyük ilgi gördü. Ayrıca yöresel tatlılar ve içecekler de ziyaretçilere ikram edildi. Sinop Halk Oyunları ekibi geleneksel kostümleri ve enerjik performanslarıyla izleyicileri mest etti. Ayrıca yerel sanatçılar ve müzik grupları sahne alarak Sinop türkülerini ve halk müziklerini seslendirdi.
Ak yemiş kara yemiş, ak yemiş kara yemiş.
Sinop Günleri 24 Kasım'a kadar devam edecektir.
Bugün Yenikapı'da 10.sunu düzenlediğimiz Sinop'un mutluluğunu paylaşıyoruz. İki kıtayı birbirine bağlayan adam şu anda neler söylemek ister?
Sivas Ajans Yönetim Kurulu Başkanı'na ve sizlere özellikle çok teşekkür ediyorum ve izleyicilerimize saygılarımızı, sevgilerimi sunuyorum Yenikapı'dan. Dolayısıyla bugün Yüzen Şehri Yenikapı İstanbul'da, tabii Yenikapı'da hep beraber Sinoplu'yla kaynaşarak güçlü bir platformu ortaya koymuş olduk. Dolayısıyla burada bugün hep birlikte hemşehrilerimizle hem bir tarafta yöresel lezzetlerimizi, bir tarafta kültür standımızı, bir tarafta aynı zamanda satış standlarımızda olan yöresel ürünlerimizi tabii bunları getirdik. Hem hemşehrilerimiz bir taraftan bu standlarımızda burada bugün gelen misafirlerimizi ağırlayacak. Öbür taraftan kültürümüzü hep birlikte hemşehrilerimize beraber bir araya getirerek bunu birlikte yaşayacağız. Ama en önemlisi şunu söyleyeceğim. Bugüne kadar belki doğduğu topraklara şu ana kadar gidemeyen hemşehrilerimizi Sinop'tan buraya şu an getirmiş oluyoruz. Öbür taraftaki İstanbul'daki hemşehrilerimizle beraber bir araya getirerek onları buluşturmuş oluyoruz. Hatta şöyle söylemek isterim. Biraz önce bir arkadaşımız denk geldi. Diyor ki ya bugüne kadar 15 sene önce görüşmediğim diyor bir köylümü gördüm. Bunun mutluluğu gerçekten çok önemli. Demek ki bizler buna vesile olduğumuz için ve bu vesilede de yani tüm hemşehrilerimizin de tabii ki emeği ve desteği olduğu için ben herkese çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ne bakıyorsun, bakma. Tat.
Hamsi. Aganegi naganegi bu. Denizden baban çıksa yiyeceksin. O kadar Sinop'tan geldik. Ayağınıza geldik. Siz de buraya gelin bu güzelliği tadın diye. Hasan Başkan çağırdı. Biz geldik. Yerli hamsi. Yerli hamsi. Hasan Başkan çağırdı geldik. Balık çorbası, lakarde, mısır ekmeği, tava hamsi. Her şey burada. Gelin ben, gel. Hoş bulduk.
Sinoplu hemşerilerim bugün çok mutlu. Çünkü İstanbul'da yaşayan Sinoplularla Sinop'ta yaşayan Sinoplular hem bir buluşma noktası oldu, hem hasret gidertiyoruz, hem de Sinop'u tüm Türkiye'ye buradan tanıtıyoruz.
Malum 21-24 Kasım tarihler arasında her yıl düzenlenen Sinop Tanıtım Günleri etkinlikleriyle ilgili biz de buraya stand açtık. Kendimi tanıtayım önce. İsmim Muzaffer Elik. Ben Sinop ve Sinoplular Gastronomi Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Yücel Köfte Yemek İşletmecisiyim.
Sinop tanıtım günlerinde herkesin satmış olduğu ürünler farklı farklı. Ama Sinop'a özel, Sinop'ta fabrikası olmamasına nazaran ama Sinop'ta gofretiyle tanınan bir adama rastladık. Bakalım adam kendisini önce tanıtsın. Evet buyurun, siz önce bir tanıyalım.
Ben Sadık Baş, Gazbasök köyündenim. Beni İstanbul'da Erfelek gofretçisi olarak tanırlar. Allah razı olsun İstanbullulardan. Bunu İstanbulluya kabul ettirdik. Bundan sonra da böyle gider inşallah.
Şöyle diyelim o zaman, Edirne'den Kars'a, dünyadan varsa ne kadar Muzaffer Baltacı'yı seyreden, izleyen, gönül veren dostu varsa buradan saygı, sevgi, selamlar olsun.
Siyad Federasyonu Başkanı Adnan Çeliker, 650 kilometre yoldan buraya gelip bizleri şereflendiren Sinoplulara teşekkür etti.
650 kilometre yoldan buraya gelip bizleri şereflendiren birbirinden değerli Sinop'un güzide belediye başkanları, her biriniz Sinop Kültür Buluşmalarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Küçükçekmece İstanbul Sinop Spor Başkanı Rafet Orhan, biz Sinop'un adını Türkiye'de her il ve ilçede temsil etmeye gayret ediyoruz dedi.
Sinop'umuzun kültür buluşmasına ve Yeni Kapı'ya hoş geldiniz diyorum. Ve biz Sinop'un adını, Küçükçekmece'nin adını Türkiye'de her gittiğimiz ilde, ilçede temsil etmeye ve en iyi şekilde temsil etmeye gayret ediyoruz.
Sinop İş Adamları Derneği Başkanı Fatih Candan Can, Sinop Tanıtım Günlerinde sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum dedi.
Bugün bizi bir araya getiren Sinop'un güzelliklerini, kültürünü ve eşsiz doğasını tanıttığımız Sinop Kültür Buluşmalarına sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Sinop tarih boyunca nice kültürlere ev sahipliği yapmış, doğal güzellikleriyle büyülemiş, medeniyetlere köprü olmuş bir şehir. Bugün burada geçmişimizden güç alarak geleceğe umutla bakmak için bir aradayız. Bu özel etkinlik Sinop'un değerlerini, geleneklerini ve kültürel zenginliklerini göstermek, bu güzel memleketi tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye daha yakından tanıtmak için büyük bir fırsat.
Simdef Federasyonu Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşları Koordinatörü Hasan Dalkıran, Sinoplu'nun olduğu yerde sevgi olur, huzur olur, mutluluk olur ve bizim derdimiz burada siyaset arenası değil, Sinop arenasını getirmek dedi.
Kıymetli dostlar, hep söylüyorum. Bugün yapmış olduğumuz röportajlarda şunu söyledim. Sinoplu'nun olduğu yerde sevgi olur, huzur olur, mutluluk olur. Ama bu tablolar da bir araya geldiği zaman kaynaştığında o zaman bu mutluluktan değme keyfine yerinde olur. Onun için diyorum ki kıymetli dostlarım, 2 gün boyunca yapacağımız burada cumartesi, pazar günü itibariyle birlikte dostluğumuzla beraber aynı zamanda omuz omuza kardeşçe birlik içerisinde hem yöresel ürünlerimizle beraber aynı şekilde Sinop'tan buraya gelen belediye başkanlarımız ve kıymetli misafirlerimizle aynı şekilde Sinop'umuzun hem turizm yönünde o güzel coğrafyamızın deniziyle, coğrafyamızın içerisinde olan ormanımızla, kültürümüzü hep birlikte burada yaşatacağız. Benim de bulunduğum sivil toplum kuruluşlarında bizleri bugün bu alanı tahsisini sağlayan çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve çok kıymetli şube müdürü arkadaşımız, yol arkadaşımız Vedat Kara ve ekibine ben özellikle bizleri bugün burada yalnız bırakmayan tüm ekibimize özellikle şükranlarımı sunuyorum. Bizim derdimiz burada siyaset arenası değil, burada Sinop arenasını getirdik bugün Yenikapı'ya. Bunun için biz varız kıymetli dostlarım. Daha güzel günler yaşayacağız. Daha mutlu günleri hep birlikte yaşayacağız.
Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi, Sinop Tanıtım Günlerine emeği geçen herkese teşekkür etti.
Burada sivil toplum kuruluşları, herkes burada. Dolayısıyla Sinop Tanıtım günlerine, kültür günlerine bu soğuk havada duymuş olduğunuz ilgi gerçekten beni de mutlu etti. Benden önce konuşan arkadaşlarımız hiç şüphe yok ki sivil toplum kuruluşlarının önemini, değerini, kıymetini anlatmaya çalıştı. Ben kısaca başka bir pencere açarak dikkati buraya da çekmek istiyorum.
Sinop Gerze Belediye Başkanı Osman Belovacıklı, buraya Sinop'u tanıtmaya geldik. Sinop'un aslında tanıtılmaya ihtiyacı yok çünkü marka bir şehir dedi.
Buraya Sinop'u tanıtmaya geldik. Sinop'un aslında tanıtılmaya ihtiyacı yok. Çünkü Sinop marka bir şehir. Bütün dünya tanıyor. Mutlu insanların şehri olduğu için, herkes bildiği için. Ama biz buradaki tek amacımız İstanbul'da gurbette yaşayan vatandaşlarımızla birlikte olabilmek, onların sıcaklığını hissedebilmek. Bu güzel organizasyonu hazırlayan SİYAD ve SİMDEF'e çok teşekkür ediyorum.
Sinop Ayancık Belediye Başkanı Hayrettin Kaya bu güzel organizasyonda emeği geçen tüm STK'lara teşekkür etti.
Bu güzel organizasyonda emeği geçen tüm STK'lara ve belediyelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Sizlere de iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
Sinop Belediye Başkanı Metin Gürbüz, sizlere Sinop'tan selamlar getirdik, bir de fes getirdik dedi.
Biz de sizlere Sinop'tan bir selam getirdik, bir nefes getirdik. Sizleri şahsım ve Sinop Belediyesi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Nuri Aslan, programa katkı sunan STK'lara ve herkese teşekkürlerini iletti.
Herkes bir şey söyledi. Belediye başkanımız, milletvekilimiz, il başkanımız, genel başkan yardımcımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birçok programa geldim burada. Daha önce birçok ilin kültür buluşmalarında burada konuşma yaptım. Bence Türkiye'nin en mutlu şehri, ben birlik ve beraberlik içinde, çünkü şu an İstanbul'da bir il sadece bir tane kültür buluşmaları adı altında program yapıyor. Dolayısıyla emeği geçen tüm federasyon başkanına, il dernekleri başkanına, iş adamları derneği başkanına, Sinop İl Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanımıza, milletvekilimize hepsine teşekkür ediyorum.
Sivas Ajans mı?
Evet.
Sivas.
Evet, Ajans Sivas.
Ne diyorsunuz? Ne kadar güzel. Ben de Sivaslıyım ya.
Evet, evet.
Duyunca çok mutlu oldum tabii Sivas ismini. Sinop günlerindeyiz. Sinop buluşmalarındayız. Dolayısıyla çok güzel bir buluşma. Bütün sivil toplum kuruluşların tek çatı altında birleşmesi Sinop'ta olduğu için ben Sinopları kutluyorum. Sivas'ta biliyorsunuz bunu sağlayamadık ama önemli olan Türkiye'nin her karış toprağı önemlidir. Birleşmenin Sivas'ta değil de Sinop'ta başlaması da bizim için mutluluktur. Biz kendimizi zaten Sinoplu hissediyoruz. Bu kadar mutlu insanların yanında kendimizi mutlu hissediyoruz. İnşallah bu kültür buluşmalarıyla beraber hem tarih hem kültür, lezzet, damak tadı, insanların birbiriyle kaynaşması. İşte benim çok kıymetli Yaşar abim burada. Onu gördüm bugün. Dolayısıyla bu tür kültür buluşmalar önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımız da şu an Almanya'da çeşitli çalışmalar yapıyor. Sivil toplum kuruluşlarıyla ve Alman hükümetiyle bazı görüşmeler yapıyor. Her şey Türkiye için. Önemli olan yarın ve biz de yarın için büyük bir mücadele içindeyiz.
Başkanım 57-58. Ben de Sivas Ajans'la çalışıyorum. Sinop Erfelekli Hasan Başkanımın yakın köylüsüyüm. Osman Sönmez'in de yönetim kurulu başkanından size selam getirdik.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Sinop, Sivas kardeş şehirleriz zaten. Türkiye'nin çimentosu olan şehirler. Biraz önce kürsüde bir arkadaşımız söyledi. Asla Sinop'tan da Sivas'tan da bu ülkeye ihanet eden kimse çıkmaz. Biz tek derdimiz var. Ülkenin birlik ve bütünlüğü. Bahçeşehir eski belediye başkanımız, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımızın danışmanı Kemal Aydın Bey. Yine başkanımız Hasan Başkanımız, Ekrem Başkanımızın danışmanı Esenler Belediye Başkanı adayımız. Kardeşimiz Erkan Dinçel, bizim yine Sinoplu bu arkadaşlarımız. Hasan Bey Sinoplu, kendisini Sivaslı hissediyor. Ben de Sinoplu hissediyorum. O kadar güzel bir konuşma yaptı ki. Gel abi. Evet. Erkan da İBB Meclis üyemiz, aynı zamanda da birinci bölge yerel yönetimler sorumlumuz Ekrem Başkanımızın. Sinoplular her yerde.
Başkanım hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ